Unutkanlık hangi aşamada bir tehlike sinyali olarak algılanmalı? Demansla Alzheimer hastalığını birbirinden ayıran faktörler nelerdir? Alzheimer'dan korunmak için alınabilecek önlemlerle klinik gerontopsikiyatrist Mefküre Ülker az sonra konuştukça da.
Klinik gerontopsikiyatrist Mefküre Ülker stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Mefküre Hanım.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Hoş geldiniz. Şimdi Özlemciğim, bugün çok özel bir konu işleyeceğiz.
Hoş bulduk.
Evet.
Çok değerli bir uzmanımız var. Psikiyatrinde uzmanlık yapmış. Alzheimer, demans nedir, farkları nedir?
Evet.
Sevgili izleyiciler, bugün şu an çok önemli konuları konuşacağız. Söz sende.
Evet, kesinlikle demans ve Alzheimer nedir? İki hastalık arasındaki farklar nelerdir aslında? Genel olarak bugün bunlardan bahsedeceğiz.
Hı hı.
Öncelikle bir demans nedir? Alzheimer nedir? Bu ikisi arasındaki farklar nedir diyerek sorayım size hocam.
Hı hı. Demans aslında e, genel tanımlamayla zihinsel işlevlerin kaybı anlamında. Biraz daha açacak olursam bir kişinin günlük işlevlerinde ilerleyici bir şekilde e, zihinsel olarak kaybı anlamında aslında demans.
Yani günlük işlerini devam ettiremeyecek pozisyona gelişi genel olarak.
Aynen. Aynen öyle, doğrudur. Hı hı.
Alzheimer peki hocam, ikisi çok mu farklı?
Bir burada şu var, yani unutkanlık da var. Yani genç yaşta unutkanlık var Özlem.
Evet.
Mesela bizim Nagihan Survivor'a katılacak.
Var ama o genelde bizde, bende de var ama bu bir Alzheimer
Evet. Şimdi
Hayır.
başlangıcı gibi bir şey düşünülmedi. B on iki eksikliği derler.
demans, Alzheimer ayrı. Burada unutkanlık da başlıyor. Buradaki izleyicilerimiz merak ediyordur. Unutkanlığım var bugünlerde. Acaba demans mı oldum?
Hı hı.
Ya Alzheimer mı oldum? Buradaki hocam siz değerli bir psikiyatristsiniz. Buradaki fark nedir?
Hı hı.
Neye göre korkmalıyız? Neye göre sizlere gelmeliyiz?
Şimdi demans aslında normal bir unutkanlıkla demans unutkanlığının arasında normal bir unutkanlıkta örneğin evde bir anahtarınızı unuttunuz masanın üzerinde, aşağı indiniz, aa, dediniz ki anahtarı unuttum, yukarı çıktınız aldınız tekrar.
Evet. Tamam.
Bu normal bir unutkanlık.
Unutkanlık.
Ama demans unutkanlığı ise kişinin tekrar hatırlayamaması. Yani şöyle ki e, mutfağa gidiyor örneğin, çay koyacak, gidiyor dolanıyor ve tekrar gelip
Hmm.
Ütüyü prizde bırakıyor, televizyonu açık bırakıyor.
oturuyor mesela. Yani evet ve onu tekrar hatırlamaması anlamında. Yani bazı insanlar şunu karıştırmasın. Ya ben işte sıklıkla ocakta yemeği unutuyorum, yakıyorum e, veyahut da ütüyü açık bırakıyorum, yakıyorum.
O dalgınlık
O dalgınlık, o başka bir şey. Bu kişinin e, yani bir daha gidip orayı hatırlamaması aslında bir şeyleri tekrardan.
Neden demans olur o zaman? Sebepleri var mı?
Şimdi kişiler tabii ki zihinsel olarak dediğim gibi genel anlamda bilişsel işlevlerde bozukluk anlamında demans.
Önce ona bakalım.
Yani bu yaşla da alakalı veyahut da çevresel faktörlerle de alakalı, tabii ki travmalar, depresyon gibi e, e, genetik faktörler çok azınlıkta.
Travmalar.
Aslında baktığınız zaman yüzde bir virgül üçlük.
O çok önemli. Genetik faktör az.
Evet. Evet ama tabii şöyle bir şey var. Eğer ki ailenizde alışılagelmiş demans rahatsızlığı var ise, örneğin atalarınızda, babanızda, amcanızda, dedelerinizde, o zaman tabii ki bu yüzde birlik oran yüzde evet otuz kırka kadar tabii ki yükselir.
yükselir.
Ama genel anlamda baktığınız zaman genetik faktörler az.
Ama e, daha çok aslında çevresel faktörler e, işin içinde.
Nasıl mesela çevresel faktörler hocam, ağır travmalar mı, stres mi, sıkıntı, üzüntü içine atmak mı, nedir?
Hı hı. Hı hı. Şimdi şöyle, depresyon zaten e, çok büyük bir etken. Onun yanı sıra e, kardiyovasküler rahatsızlıklar, diyabet gibi kişilerin...
Onu tetikleyen hastalıklar da var o zaman, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. E, şimdi şöyle, e, e, tetikleyen derken tabii ki insanlar mesela tedavi edilmeyen veya e, ya depresyonlar olabilir ve veya duyguların bastırılmış olması.
Neler mesela en belirgin olanları size göre?
Yani özellikle hanımlarda ve özellikle Alzheimer olan, Alzheimer demansı olan e, hanımlarda bu maalesef sıklıkla görülmekte.
Hmm. Evet.
E, veyahut da e, mesela asosyal yaşam, eğitim düşüklüğü, e, altmış beş yaş üstü deniliyor tabii ki bakıldığınız zaman ama evet, hı hı, doğrudur.
Hocam buraya gireceğiz. Siz Almanya'da da bu konuda çalışmalarınız var. Türkiye'de giriyorsunuz ama demans Alzheimer'a girmeden demans olmamak için demans olmayı geciktirecek var mı?
Evet. Hı hı.
Ee, sürpriz bir tavsiyeleriniz. Bir de demansla ilgili ilaç tavsiyeleriniz var mı? Önce burayı bir açalım. Yani demans olmamak için sevgili izleyicilerimiz burada nelere dikkat etmeli?
Evet. Şimdi demans olmak için aslında ilaçlardan bir kenarı bırakın. Kişi birincisi sosyal olmak zorunda.
Sosyal aktivite.
Sosyal aktiviteler birincisi. İkincisi,
Halay çekecek, oynayacak, yarışmalar, yemek, yani sosyal ortam.
örneğin sosyal bir ortam, evet, ama tabii ki sağlıklı
Açalım bunu değil mi? Özlem gibi yani.
Ben çok
bir ortamda tabii ki. Yani sağlıklı beslenme, Akdeniz, e, Akdeniz diyeti biliyorsunuz yani çok çok önemli.
Ha, sağlıklı bir ortamda. Hmm. Diyeti. İşte Bodrum'da
Beslenme,
sebze,
yaşayacaksın.
sebze ağırlıklı
Sebze.
mevsimine göre sebze meyve tüketimi.
tabii ki. Yani mesela atıyorum e, e, kış günü üzüm yiyorsanız biraz tabii <laughs> ondan bir, e,
Hmm.
Şimdi hocam şurada
Hmm.
şey yapmanız lazım.
şöyle bir şey var. Yani biz izleyicilerimize de bununla ilgili tavsiyeler verirken tabii ki ülke olarak yaşadığımız çok ciddi sıkıntılar oldu.
Evet. Evet.
Yani kötü, herkesin hafızası ve duyguları ile ilgili çok ciddi bir şeyleri oldu, etkilenmeleri oldu. O yüzden şimdi bunu aslında bu hastalıkla bağdaştırmayacak belli bir takım kıstaslar vardır mutlaka.
Tabii ki.
Mesela söylediğiniz şeyi çok içine atmayacak. Mesela ama ne yapmalı kişiler bunlarla başa çıkmak için?
Hı hı. Eğer ki baktı gördü kendisi başa çıkamıyor bazı duygularından, kesinlikle profesyonel bir destek kesinlikle almak zorundayım.
Destek mi almalı?
Bir, yani illa mesela şöyle bir yaklaşımımız var biz Türk halkı olarak, bu tabii yurt dışında da böyle. İşte bir psikoloğa git, bir görün dediğiniz zaman ya ben deli miyim falan.
Değil.
Deliyle alakası yok.
Hemen öyle bir şey anlaşılıyor.
Yani veyahut da ben ilaç kullanmak istemiyorum. Negatif olarak yaklaşım var. Aslında direkt olarak kişiler e, e, ilk önce konuşmayla başlayabilirler. Yani ve yönlendirmeyle, koçluk alarak olabilir misal diyelim. Kişi hayatında bazı biliyorsunuz alt üst olaylar oluyor. Bunları da profesyonel bir destek aldığınız zaman aslında insana çok çok yardımcı oluyorlar.
Ya da ani kayıplar belki, değil mi bunlar?
Örneğin aynen mesela travmalar çok çok önemli. Çok sevdiğiniz bir insanın mesela kaybı. Özellikle bu durumlarda eğer başa çıkamıyorsanız kesinlikle bir profesyonel yardım alacaksınız.
Bitkisel tedaviler burada tavsiye ediyor musunuz? Ginseng, ginkgo biloba gibi etken maddeli e, besinleri tavsiye eder misiniz?
Hı hı. Evet. Kesinlikle eğer ki e, e, yani gün içinde e, baktınız işte halsizsiniz, bazı şeyleri unutuyorsunuz veyahut da genel anlamda baktığınız zaman biraz hafızanız işte sıkıntılar var.
Evet.
O zaman kesinlikle bu tarz takviyeler almanız gerekiyor. Ama tabii ben her zaman e, tüm danışanlarıma şunu e, tavsiye ediyorum. İlk önce tabii bir hekime görünüp Bir e, laboratuvar testi yapıp aynen öyle hangi e, vitamininiz eksikse kesinlikle onu almanız lazım.
Sağlık taraması değil mi?
Yani özür dilerim, pro, pro, e, popüler diye işte atıyorum B on iki, B altı alayım değil de hangi e, e, vitamininiz eksik ise onu almanız çok daha faydalı olacaktır kesinlikle.
Hocam evet. Süper. Hocam psikiyatri burada çok önemli Özlem. Şimdi biz kök hücre çalışmaları yapıyoruz. İnsanın estetik olaraktan yüz yıl daha da genç kalmasını, yüz yaşında bile sağlıklı, güzel görünmesini sağlıyoruz ama akıl sağlığı, ruh sağlığı da önemli.
Hı hı.
Günümüzde Alzheimer hastalığı var.
Aynen öyle. Evet.
Yani burada çok önemli. Akıl sağlığı.
Evet.
Burada Alzheimer'la ilgili demansla aradaki farklar nedir?
Hı hı.
Artık yani beden çok iyi ama aklını kaybediyor. Bunu da sağlıklı olabilmek için neler tavsiye edersiniz? Yeni yöntemler, yeni tedavi yöntemleri neler?
Evet. Şimdi şöyle, e, Alzheimer denildiği zaman aslında demansın bir türü.
Türü.
Yani şöyle ki, e, e, örnek vereceğim, onu iyi anlıyorlar. Kanser dediğimiz zaman genel bir tanımlama ama akciğer kanseri dediğinizde bir türü.
Türü.
Demans ise genel bir tanımlama ve bir çatı isim ve Alzheimer ise demansın bir türü ve en sık rastlanan türü. Yani yüzde yetmiş ile yüzde seksenlik bir orandan e, bahsediyoruz ve cinsiyet olarak maalesef ki kadın cinsiyeti
Hmm. Kadınlarda.
Oo.
Kadınlar.
çok ön, ön planda.
Maalesef o çok
Evet, ha, ya
Güzel kalıyorsun ama.
ya işte
şöyle bir şey, tabii bu şey anlamına gelmiyor, erkekler hiç olmaz, öyle değil ama çoğunluk kad- kadınlarda.
Onlar da var. Neden kadın? Stres çok yüklü.
yani genetik yatkınlık belki de.
Genetiklikle alakalı değil ama biraz aslında kişi, kadının işte bazı mesela diyelim menopoz dönemine girdiği zaman bazı hormonal bozukluklar, onun yanı sıra depresif depresyon durumları tedavi edilmeyen tabii ki bastırılmış duygular.
Hormon. Duyguları daha yoğun yaşayan bir varlık kadın da bence onunla da alakalı.
Tabii ki biraz daha, aynen daha çok.
Her şeyi biz daha çok takıyoruz.
Ne yapmalıyız burada? Kadınlara ne, ne tür destek vermeliyiz?
Hani diyorlar ya soğukkanlı olun ama boş verin her şeyi. Bence biraz
Hmm.
Ah keşke öyle olmak
öyle olmak lazım.
Çok mu yük
Aynen.
lazım.
veriliyor kadınlara? Çok mu üstüne yük, sorumluluk veriliyor?
Çok kesinlikle.
Çocuk bakımı şuydu buydu falan filan.
Evet. Aynen öyle. Yani çocuk bakımının yanı sıra tabii ki eşle olan ilişkiler, ailevi ilişkiler, arkadaşlarıyla olan ilişkiler bir kadının daha yoğun yaşıyor duygularını.
Hmm.
Ee, mesela bir şey olduğunda da kadın çok daha kafayı takıyor erkeklerden. Bu sebepten dolayı belki iyi bir arkadaş seçimiyle başlayabiliriz diye
O da öyle. Hocam
Alzheimer.
düşünüyorum.
Alzheimer'dan da bahsedelim lütfen.
Tabii ki.
Mesela Alzheimer genelde belli bir yaşı geçtikten sonra hani kişilerin karşı karşıya kaldığı bir durumdur diye, hastalıktır diye aslında düşünülür ama gençlerin de yakalanma riski var mı bundan?
Tabii ki. Yani genel tanımlama ta- baktığınız zaman altmış beş yaş üstü deniliyor ama günümüzde maalesef ki o kadar çok düştü ki. Tabii ki tabii mesela işte otuz sonları, kırk ortaları, elli başları gibi bir sürü demans e, türleri var ve Alzheimer demansı eğer erken yaşlarda olacak ise bu çoğunlukla genetik faktörlerle e, ilintili.
Yaş düştü. Hı hı.
Ama tabii ki çevresel faktör, biliyorsunuz gençlerimiz tabii ki yaşamak zorunda ama biraz daha böyle hayatlarını hoyratça yaşıyorlar. Biraz daha aslında dikkatli, biraz daha özverili olurlarsa kendilerine bence tarz olmayacak.
Bunda da zihin geliştirici şeyleri tavsiye ediyor musunuz hocam? Bulmaca çözmek, değil mi?
Tabii ki.
Böyle biraz da aslında.
Evet, şimdi şöyle genel anlamda kelime bulmaca gazetelerdeki olan örnek vereceğim. Onların pek bir şeyi yok. Tabii ki eğlenceli bir şekilde yapabilirsiniz. Sebebi ise beyin yenilik öğrenmek zorunda. Yani yeniliğe açılmak, açık olmak zorundasınız.
Neler tavsiye edersiniz? Alzheimer olmamak için buradaki sevgili izleyicilerimize çok önemli dört tane tavsiyede bulunun.
Hı hı. Hı hı.
Ya en önemlisi dediğim gibi bilişsel olarak aktif. Bu nedir?
Aktif olmak.
Evet, birincisi bu nedir mesela diyelim işte bridge olabilir, satranç olabilir, sudoku olabilir.
Satranç, yabancı dil öğrenimi, spor.
Aynen, veyahut da yeni kültürler, yeni dil olabilir ki yeni dilde lütfen ya bir insan yüzde yüz iyi konuşmak önemli değil.
Hmm. Değil.
Önemli olan burada aslında çabanız ve yenilik sunmanız beyninize.
İki,
İkincisi aktif bir yaşam tarzı kesinlikle.
sosyal, hareketli,
Yani evet e, telefonu biraz off, off yapıp aynen misal kitap okumak belki olabilir.
bahçeyle uğraşmak. Üç,
Ne? Üçüncüsü e, günlük mesela diyelim işte e, işlevlerde biraz daha kendinizi vermeniz. Yani atıyorum evet onun yanı sıra yaptığınız günlük işlevleri tersinden yapmanız.
konsantre olmak.
Ne olabilir? Örneğin sağla yazıyorsanız sol tarafla bir yazın, sağla diş fırçalıyorsanız solla yapın.
Hmm.
Yani tam tam ters.
Dört,
Dördüncüsü ise aslında e, ailevi olarak ilişkilerinizi biraz daha kuvvetli tutmanız. Tabii ki duygusal iletişim ama olumlu yönde.
duygusal iletişim.
Eğer ki negatif yöndeyse olmaması lazım.
Hocam vallahi Mefküre Hanım çok teşekkür ederiz. Çok önemli bir konuydu.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Ayağınıza sağlık efendim. İyi ki geldiniz.
Teşekkürler.